Tablo 1'de verilen ifadelerin her biri tablo 2'de verilen ifadelerin her biriyle birer kez çarpılıyor. Bu şekilde elde edilen sayıların her biri bir kartta bir sayı gelecek biçimde özdeş kartlara yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerine yazan sayının doğal sayı olma olasılığının 3 bölü 16 olması için A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Şimdi burada 4 tane kutumuz var. Karşıda da 4 tane. Bu durumda 4 çarpı 4'ten tüm durum 16 olacaktır. Çünkü kök 12 için 4 tane sayı, kök 24 için 4 tane sayı, kök 16 için 4 tane sayı, A için 4 tane sayı, toplamda 16 tane sayı yazılacaktır. Yani paydamız 16'dır. Şimdi doğal sayı olması için 3 bölü 16 ise olma olasılığı, demek ki 3 tane doğal sayı çıkacak. Doğal sayı için 3 tane değerimiz olmalı. Kök 12. 2 kök 3 olur. Karşıdaki kök 3 ile çarptığımızda doğal sayıdır arkadaşlar. Kök 24 2 kök 6'dır. Karşıda herhangi bir sayı yok. Kök 16 4 diye çıkar. Kök 4 2 diye çıkar. 4 ile 2'nin çarpımı da doğal sayıdır. Kök 20 5 kök 2, kök 55 kök 2, kök 20 de 2 kök 5'tir. O zaman bir tane daha doğal sayı lazım bana. Çünkü 2 tane doğal sayı oldu. Toplamda 3 tane olması gerekiyor. A sayısı kök 2 olursa karşıdaki kök 50 ile çarpınca doğal sayı olur. A sayı kök 3 olursa kök 3'ü karşıdaki kök 3 ile çarptığımızda yine doğal sayı olur. A sayısı kök 5 olursa kök 5 ile karşıdaki 2 kök 5'i çarptığımızda yine doğal sayı olur. Ama A sayısı kök 6 olduğunda karşıda kök 6'lı bir ifade olmadığı için çarptığımızda doğal sayı yapacak bir değer yoktur. Bu nedenle D şıkkı sağlamaz arkadaşlar.